Nar Tanesi'ndeki e, yapmaya çalıştığımız e, temel hedef de bir mentorluk olarak bilişim sektöründe ihtiyaç duyulan e, gençlere destek vermek.
Sevgili Rüştü Arseven, platforma girdim, mentee başvuru formunu doldurdum. Ee, sonraki aşamayı bana anlatabilir misiniz?
Platformumuza mentee olarak başvurduktan sonra gelen tüm mentee başvurularını tercih edilen konulara göre, yani tercih edilen mesleklerin detaylarına göre kendilerine en uygun e, mentor adayıyla eşleştiriyoruz. Aynı zamanda yine bu sürecin doğru yönetilmesi açısından ihtiyaç duyulan mesleklerle ilgili bilgiler, mentorlukla ilgili bilgiler konusunda da eğitimler düzenliyoruz.
Niyazi Bey, e, kimler mentor olabilir?
Platformumuzda e, mentorluk kriterleri yazılı olarak var. Ancak kısaca özetlersek, sektörde deneyimli profesyoneller, yetkin insanlar mentor olabiliyor. Bilişim e, iki ana temada incelenebilir. Birisi bilgisayar, bilişim, e, bilgi sistemleri, birisi de iletişim sistemleri. Ancak bugün elektrik, elektronik, mekanik, mekatronik, robotik, e, bilgisayar mühendisliği, bunların hepsi iç içe disiplinler. Ve çok fazla bilgi toplama, bilgi edinme imkanı internet üzerinden çok fazla olduğu için mentilerin ya da öğrencilerin bizden yardım alması, danışmanlık alması ve kendilerine bir yön çizmesi açısından e, bizim Nar Tanesi platformunun e, başarılı olacağını düşünüyorum.
Platformu niçin seçtiniz? Nasıl bir desteğiniz olacağını düşünüyorsunuz? Bunu bir izah edebilir misiniz lütfen?
E, tabii uzun yıllardan beri hem eğitim profesyoneli hem de son on yıldır da sektörde olan birisi olarak e, ister istemez doğaçlama herhangi bir şey yapmasanız da gençler size bir şekilde geliyor, soru soruyor, başvuruyor, akıl almak istiyor. Düşündük ki hep beraber böyle bir platform olursa hem takip edilebilir bir süreç hem de daha fazla gence, aynı sorunu yaşayan e, ama bizim bilmediğimiz daha fazla gence ulaşıp bu platformda kurduğumuz kurguyla beraber e, yazılı metinlerimiz, e, çalışma stratejilerimiz, mentorlarımızın know-how'ları ve takip edilebilir bir sistemle e, daha faydalı olacağı kanaatiyle zaten bu yola çıktık ve e, sizlerle ve diğer mentorlarımızla beraber e, bu çalışmaları daha anlamlı ve daha profesyonel e, yürütmeye e, gayret edeceğiz. Tabii profesyoneliteden kasıt e, herhangi bir e, ticari beklentisi olmayan bir platform.
Gönüllülük esasıyla bu profesyoneliteyi sunmaya gayret edeceğiz.
Bu platforma girerken hani biraz gençlerin e, X, Y, Z kuşaklarının arasındaki dijital farklılıkları e, araştırdım ve onunla ilgili de e, gençlere eğitim veriyorum. Şimdi biliyorum çok gençle konuştum. Herkes mezun olunca C E O olmak istiyorlar. Şimdi bu gençlere siz bu girişimcilik konusunda neler tavsiyede, nasıl bir tavsiye, nasıl bir yol gösterici olursunuz?
Evet, girişimcilik bence tabii çok sonra düşünülmesi gereken bir konu. Oraya gelmeden önce bu platforma neden başvurmalıyım noktasında aslında şuradan başlamamız lazım. Biz e, lise öğrencilerine daha hitap ediyoruz. Yani ben bir meslek lisesi öğrencisiyim ve liseyi bitirdikten sonra ne yapacağımı bilmiyorum. Dolayısıyla bu e, platforma başvurarak menti olabilirsiniz ve biz size destek verebiliriz. Lise öğrencisiyim, üniversitede hangi bölüme başvuracağımı, hangi bölümü tercih edeceğimi bilmiyorum. Bilişim alanında bir şeyler yapmak istiyorum ama acaba hangi bölümü seçmeliyim? Evet, bu konuda bu platforma başvurabilirsiniz. Öğre- üniversite öğrencisiyim, acaba üniversiteyi bitirdiğimde hangi konuda çalışmalıyım, ne tür bir şirkete başvurmalıyım? Yine bu platforma e, menti olarak başvurabilirsiniz. Üniversiteyi bitirdim, iş arıyorum, hangi alanda çalışmalıyım? Ee, acaba bana bir staj imkanı sağlanabilir mi? Bu konuda bilişim sektörüne hizmet verenlerden nasıl bir destek alabilirim? Evet, biz buradayız. Yine aynı şekilde bu platforma başvurabilirsiniz. Daha sonraki süreçte ne yapmalıyım, nasıl girişimci olabilirim e, diyebilmek için öncelikle tabii ki iyi bir fikre sahip olmak lazım. Fikirden çok daha fazlası e, kendi network'ünüz, çalışkanlığınız ve bu konuda ortaya koyacağınız tecrübe ve çalışma. Bu platforma dahil olursanız da aslında bir network'e dahil olmuş oluyorsunuz. Çünkü tek bir mentorla değil, yeri geldiğinde bir mentorun bir başka mentora e, sizi devretmesi, birden fazla mentorun belki size aynı anda destek vermesi ve bütün bu süreçler sonunda da dönüp tekrar tekrar destek almanız söz konusu olabilir bu platformda. E, neticede her halükarda bu platforma lütfen gelin.
Gelecek meslekleri konusunda veya bilişim meslekleri konusunda gençlere nasıl bir e, yol çiziyoruz? Biraz izah edebilir misiniz lütfen?
Ee, öncelikle tabii bu da bir mentorluk aslında. Bu çerçevede bakarsak e, Nar Tanesi platformunda bunları video konferanslarla e, mentilerimize e, duyuruyoruz. Yazılım meslekleri nelerdir ve e, yazılım alanında kendinizi geliştirmek için e, proje örnekleri, proje fikirleri diye bir e, webinar yaptık. Daha sonra da donanım meslekleri için örneğin bilgisayar mühendisi nedir, elektronik mühendisi nedir, arasındaki farklılıklar nelerdir, mekatronik mühendisi nedir, robotik mühendisi nedir, ne iş yapar şeklinde tanıtım e, video konferansları e, yapıyoruz. Bunların da e, mentorluk olarak e, değeri olduğunu düşünüyorum.
E, tüm çalışmalarımız ücretsiz olup e, herhangi bir kimlik sınırlandırması yok çalışmalarımızda. Çok kısaca e, Nar Tanesi'nin gelecek hedeflerinden de bahsetmek isterim. Bir sonraki aşamada mevcut e, platformumuzu sürdürülebilir hale kıldıktan sonra hizmetlerimizin İngilizce olarak da verilebilmesini hedefliyoruz. Bu çerçevede e, mümkünse globale de açılmakta temel hedeflerimizden bir tanesi. Aynı zamanda e, yine mesleki konularda, bilişim sektörüyle ilgili mesleki konularda eğitim hizmetlerinin verilmesi projelerimiz arasında bu anlamda da destek olmak, olmayı düşünüyoruz. Mentorluk konusuna çıkarken temel çıkış noktamız aslında e, öğrencilerin staj ve iş yeri bulma konusunda onlara destek olmaktı. E, bir sonraki aşamada da inşallah e, staj ve stajyeri bulma, e, iş insan kaynakları konusunda onlara destek olma konusunda çalışmalarımızı sürdüreceğiz.